Her bir değerli gazetecimize hoş geldiniz diyorum. Bir filmimiz var, onunla başlayacağız. Ardından da kısa bir konuşma yapacağım. O akabinde de sizlerin sorularını, görüşlerini, fikirlerini, önerilerini alacağız. Filmimizi bir hep birlikte izleyelim. Buyurun.
Havasına, suyuna, taşına, toprağına, bin can feda bir tek dostuma. Her köşesi cennetin, ezilir yanar içim. Bir başkadır benim memleketim. Lay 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 lay, la la lay lay la la lay lay, la la lay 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 lay. Lay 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 lay, la la lay lay la la lay lay, la la lay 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 lay.
Ülkemiz bize çocuklarımızın emaneti, biliyoruz. Bu yüzden onu korumak için var gücümüzle çalışıyoruz. Gelin hep birlikte ülkemize sahip çıkalım, çevremize iyi bakalım. Türkiye Çevre Haftası kutlu olsun.
Bir başkadır benim memleketim.
Türkiye Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı.
Bir başkadır benim memleketim.
Yarınlara nefes olmak için.
Lay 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 lay,
Daha temiz deniz abi kıyılar için.
lay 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 lay.
Yarınlara can suyu olmak için.
Lay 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 lay
Daha temiz bir hava için. Kıyılar için.
lay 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 lay.
Yarınlara can suyu olmak için.
Lay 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 lay
Daha temiz bir hava için.
lay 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 lay.
Mavi bayraklı plajlarımız için.
Lay lay lay.
Ant ağaçlar için.
Lay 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 lay.
Atıksız bir dünya için. Dünya ortak evimiz, sıfır atık geleceğimiz. Türkiye Çevre Haftası kutlu olsun. Türkiye Çevre Haftası kutlu olsun.
Ülkemiz bize çocuklarımızın emaneti, biliyoruz. Bu yüzden onu korumak için var gücümüzle çalışıyoruz. Gelin hep birlikte ülkemize sahip çıkalım, çevremize iyi bakalım. Türkiye Çevre Haftası kutlu olsun.
Bir başkadır benim memleketim.
Türkiye Cumhuriyeti Çevre Şehircilik
Sizi saygı ve hürmetle selamlıyorum. Bugün gazete ve televizyonlarımızın değerli temsilcileriyle bir aradayız ve gazeteci dostlarımızla birlikte Sayın Cumhurbaşkanımızın ilan ettiği Türkiye olarak da, Türkiye Cumhuriyeti Devleti olarak da dünyada bu konuda öncülük ettiğimiz 1-7 Haziran arasını biliyorsunuz Çevre Haftası ilan edildi. Sayın Cumhurbaşkanımız onayladı ve bu haftada tüm şehirlerimizde yapacağımız çevre ve doğa etkinliklerini yine çocuklarımızla özel çevre ve doğa etkinliklerimizi, bu çerçevedeki programlarımızı konuşacağız. Tüm dünyada sadece 5 Haziran kutlanıyor. Biz ülkemizde Sayın Cumhurbaşkanımızın onayıyla birlikte bu haftayı Çevre Haftası ilan ettik ve 81 ilimize genelge gönderdik. Bu genelge kapsamında da 81 ilimizde bir hafta boyunca tüm belediyelerimizle birlikte, valiliklerimizle birlikte çocuklarımızın doğayı, çevreyi, ağacı, kuşları, tabiatı tanıması, bu noktadaki farkındalığı arttırabilmek amacıyla da bir hafta bu etkinliği düzenliyor olacağız. Tabii geçtiğimiz 20 yıl boyunca Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde ben 100 yılda yapılacak işleri 20 yıla sığdırdığımız bu alanda, çevre alanında, doğa alanında da koymuş olduğumuz çevre ve şehircilik vizyonunu, yatırımlarımızı yine sizlerle bugün istişare edeceğiz. Tabii bugün biz gerçekten heyecanlıyız. Çocuklarımız için, geleceğimiz için, milletimiz için bizi önemli bir hafta bekliyor. Dolu dolu geçireceğimiz, çevre etkinliklerini yapacağımız bir hafta bekliyor. Aslında bu haftaya biz 29 Mayıs'ta İstanbul'da Atatürk Havalimanı Millet Bahçesi'nde 560 bin vatandaşımızın katıldığı ve tıpkı 15 Temmuz'da olduğu gibi Atatürk Havalimanı Millet Bahçemizi bir şölen havasında Sayın Cumhurbaşkanımızı bağrına bastığı, tüm dünyaya, tüm Türkiye'ye çevrecilik nedir, doğaseverlik nedir, vizyon nedir, eser nedir, hizmet nedir, tüm dünyaya milletimiz, aziz milletimiz gösterdiler. Ben bu heyecana ortak olan, bu coşkuya katılan tüm vatandaşlarımıza sizlerin huzurunda bir kez daha teşekkür ediyorum. Burada 565 fidanımızı toprakla buluşturduk. Yine 2053 fidanımızı Fethin 600. Yılına ithafen 2053 fidanımızı toprakla buluşturduk. Çocuklarımızla beraberdik, geleceğimizle beraberdik, geçmişimiz oradaydı. Dolayısıyla gerçekten bir coşku içerisinde, bayram havası içerisinde tüm İstanbul'un katılımıyla, büyük bir coşkuyla, belki de son yılların en büyük çevre ve doğa etkinliğiyle bir arada olduk. Bizim için de gerçekten çok özel bir gündü. Bu fidanları diktik. İnşallah Fethin 570. yıl dönümünde de aziz milletimize bu alanı armağan edeceğiz. İstanbul'un göbeğinde yürüme mesafesinde herhangi bir şekilde aynı burada olduğu gibi konut imarına, ticaret imarına açmadan İstanbul'umuzun akciğeri olacak, İstanbul'umuza nefes aldıracak, ekolojik koridor oluşturacak alanımızı inşallah İstanbullu kardeşlerimize, 85 milyonluk büyük Türkiye ailesine yapıp teslim ediyor, hizmete açıyor olacağız. Yine bu vesileyle törenimize katılımlarıyla bizleri onurlandıran başta Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan, kıymetli eşleri saygıdeğer Emine Erdoğan hanımefendi, Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanımız Sayın Doktor Devlet Bahçeli Beyefendi, yine Büyük Birlik Partisi Genel Başkanımız Mustafa Destici Beyefendi'ye de coşkumuza, heyecanımıza ortak oldukları için tekrar şükranlarımı sunuyorum. Tabii en önemli teşekkürü de orada büyük bir coşkuyla yüz binlerce İstanbullu kardeşimiz akın akın Atatürk Havalimanı'na geldiler. Bir törendi. Bir tören çerçevesinde bu heyecanımıza ortak oldular ve tüm Türkiye'ye de tüm dünyaya da oradan çevre ve doğa sevgisini net bir şekilde gösterdiler. Onlara da şükranlarımı sunuyorum. Tabii bu yıl ilk defa Çevre Haftası ilan ettik. 21 Mayıs tarihinde Sayın Cumhurbaşkanımızın imzasıyla ülkemizde ilk Çevre Haftası'nı bu yıl itibariyle başlıyoruz. Ve artık her yıl 1-7 Haziran arası Çevre Haftası olarak tüm ülkemizde kutlanacak. Etkinlikler yapılacak. Bu yılki temamız sıfır atık olmuştur ki bu projede hakikaten çok çok önemli. Bu manada geri dönüşüm oranlarımızı arttıracağımız, kaynaklarımızın sınırsız olmadığı bilinciyle hareket edeceğimiz, çocuklarımıza yemyeşil, tertemiz bir dünya bırakmak adına sıfır atık temasıyla bu yıl Çevre Haftası etkinliklerini Düzenliyoruz. Bu çerçevede çocuklarımızla millet bahçelerimizde, parklarda, meydanlarda, orman alanlarında, sit alanlarında etkinlikler yapacağız, fidanlar dikeceğiz, doğa yürüyüşleri yapacağız. Çevre etkinlikleriyle birlikte çocuklarımızı bilinçlendireceğiz ve yine 5 Haziran Dünya Çevre Günü'nde 81 ilimizde, 81 ilde 81 milyar adım çevre yürüyüşümüz başlayacak. 14.30'da eş zamanlı olarak tüm illerimizde bu yürüyüşümüz başlayacak. Yürüyüşümüz pazar günü LGS sınavı var. LGS sınavının bitimiyle birlikte buradan çocuklarımıza da başarılar diliyoruz. Sınavın bitiminde aslında ailelerimiz, öğrencilerimiz, sınava giren kardeşlerimiz, 85 milyon vatandaşımız bu yürüyüşe inşallah ortak olacaklar. Ve bu uygulama sayesinde 81 milyar adım mobil uygulamasıyla da bu etkinliğe katılabilecekler. 10 bin adım hedefine ulaşan vatandaşlarımıza da çekilişle hediyelerimiz olacak. Yine bu çerçevede tüm Türkiye'de bu etkinliği yapıyor olacağız. Yine bu hafta içerisinde firmalarımızla, sektör temsilcilerimizle birlikte vatandaşlarımıza ulaşacağımız geri dönüşümden elde ettiğimiz 10 milyon geri dönüşüm çantamızı vatandaşlarımıza armağan edeceğiz. Burada da hem etkinliklerimizi vatandaşlarımız takip edebilecekler hem de geri dönüşümden elde edilmiş çantalarımızla birlikte de sektörümüzün bu farkındalığını ortaya koymuş olacağız. 81 ilde bahçelerimizde, parklarımızda, doğal sit alanlarımızda, özel çevre koruma bölgesi alanlarında fidanlar dikeceğiz. Gençlerimize, çocuklarımızla fidan dikim törenlerimiz olacak. Onlarla birlikte toprağa ilk fidanları buluşturacağız, ilk can suyunu vereceğiz ve onların da aslında mutluluğuna hep birlikte şahit olacağız. Yine çok önemsediğimiz Çevre ve Çocuk Akademimiz var. Bunun da lansmanını 6 Haziran'da yapacağız. Çevre Çocuk Akademisi ile birlikte sıfır atık konularında farkındalık oluşturmak amacıyla dijital ve yine engelsiz bir eğitim platformu sunuyoruz. Çevre ve Çocuk Akademisi'ni hayata geçiriyoruz. Bu çerçevede de 4 fakülte, 2 kulüpten oluşan bir çocuk üniversitemiz olacak. Bu üniversitede çocuklarımız istediği dalları seçecekler. Burada eğitimlerini alacaklar. Bu eğitimlerle birlikte de aslında onlara bir belge vereceğiz. Bu belgeyle de aslında onları mezun edeceğiz. Farkındalığı arttıracağız, eğitimi arttıracağız ve aslında aileyle birlikte de bu farkındalığı tüm Türkiye'ye yaymış olmayı hedefliyoruz. Tabii yine çocuklarımızın 23 Nisan'da, 19 Mayıs'ta işte biz bahçelerimizde, burada da çok çok önemli bir etkinlik düzenlendi. 19 Mayıs'ta Altındağ Belediye'miz burada gençlerimizle bir program yaptı ve 100 bine yakın bir katılımcıyla tüm Ankaralı gençlerimiz burada hem 19 Mayıs Gençlik Spor Bayramımızı kutladılar hem de burada bir şölen havasında bir arada oldular. Bu hafta da aynı 19 Mayıs'ta 23 Nisan'da yaptığımız gibi tüm çocuklarımızla, gençlerimizle bir şölen havasında, bir bayram havasında bu haftayı kutlamak istiyoruz. Denize kıyısı olan illerimizde kıyı ve göl yine temizliği yapacağız. Kıyılardaki çöplerimizin temizlenmesi, kıyı kenarlarındaki yine temizliğin, göllerimizin içerisindeki atılmış denizlerimize, gözlerimize zarar veren tüm maddelerle alakalı yine gençlerimizle birlikte etkinliklerimiz olacak ve vatandaşlarımız bu etkinliklere inşallah ortak olacaklar. Tabii bir de fotoğraf sergimiz var. Fotoğraf sergimizde de çevre, doğa ve sıfır atıkla ilgili, iklim değişikliği ile ilgili konularında çocuklarımız fotoğraf sergisine ve yarışmasına katılacaklar. Ortak evimiz dünyamız.com adresinden bu yarışmaya ulaşabilecekler ve yine bir bisiklet farkındalığı oluşturmak amacıyla mikromobiliteyi arttırabilecek ki bu iklim değişikliğiyle ilgili en önemli eylemlerimizden bir tanesi. Tüm Türkiye'de 81 ilimizde bisiklet yollarında vatandaşlarımıza, gençlerimizle etkinliğimiz olacak ve bisiklete binmenin ne kadar önemli olduğunu, çevreyi, doğayı tanımalarının, korumalarının ne kadar önemli olduğunu da yine bir bisiklet programıyla çocuklarımızla beraber yapıyor olacağız. Tabii aslında bu haftada yapmış olduklarımız ülkemizin, Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde son 20 yılda çevreye ilişkin, doğaya ilişkin, şehirlerimizi, medeniyetimizi yaşatmaya ilişkin ortaya koymuş olduğumuz vizyon çerçevesinde attığımız adımların göstergeleridir. Sayın Cumhurbaşkanımız tüm dünyaya biliyorsunuz 2053 net sıfır emisyon hedefimizi ilan ettiler. Bu hedef doğrultusunda Türkiye'nin ilk iklim şurasını düzenledik. Akademisyenlerimizin, sanatçılarımızın, sporcularımızın, bilim insanlarımızın katıldığı, sektörlerimizin ortak olduğu ve 7 başlıkta 217 kararımızı ortaya koyduk. Burada iklim değişikliğine uyum, iklim değişikliğine adaptasyon, yenilenebilir enerji kaynaklarımızın arttırılması, sanayide yenilenebilir enerjinin kullanılması, döngüsel ekonomi anlayışı, yine yeşil kalkınma diye tarif ettiğimiz ve burada tüm dünyada öncülük etmek istediğimiz süreçlerin hepsini konuştuk. Ulaşımda demiryolunun arttırılması, mikromobilitenin arttırılması, Ve bu çerçevede de emisyon oranlarının azaltılarak emisyon ticaret sisteminin, karbon ticaret sisteminin ülkemizde Avrupa Birliği'ne uyumlu hale ki ticaretimizin %50'den fazlasını Avrupa Birliği ülkelerine yapıyoruz. Dolayısıyla Avrupa Birliği ülkelerine uyumlu bir şekilde emisyon ticaret sistemini de hayata geçireceğimiz kararlarımızı aldık. Bu uygulamaları inşallah hayata geçiriyor olacağız. Sayın Cumhurbaşkanımız da milletimizle bu projelerin detaylarını paylaşacaklar ve bu çerçevede de yerel yönetimlerimizle, sanayicilerimizle gerçekten değerli arkadaşlar 2053'e ilişkin tüm sektörlerimizle birlikte bir vizyon ortaya koyacağız. Bu vizyon çerçevesinde aslına bakarsanız yıllar itibariyle 5 yıllık 10 yıllık periyotlarda tüm bakanlıklarımızın hedefleri önünde olacak. Vatandaşlarımızı düzenleyeceğimiz iklim kanunuyla birlikte bilinçlendireceğiz ve hep birlikte topyekün ülkemizi 2053'e hazırlayacağız. 2053 yılında Fethin 600. yılında tüm milletimizle birlikte de ülkemizi bu alanda lider ülke yapan, süreci yöneten, süreçte liderlik yapan ve tüm sektörleriyle birlikte topyekün kalkınma anlayışıyla yürüten bir projeyi hayata geçireceğiz ve tabii ki en önemlisi, en değerlisi de kaynaklarımız sınırsız değil. İşte ülkemizde görüyoruz son yıllarda yaşanan afetler, afetlerde şehirlerimize verilen zararı hep birlikte görüyoruz. Canlarımızı yitiriyoruz, içimiz kana alıyor ve bu manada da afetlere hazır, afetlerle birlikte vatandaşımızın can ve mal güvenliğini teminat altına almış ve yeşili doğayı koruyan geleceğimiz, işte az önce izledik, o pırıl pırıl gençlerimize tertemiz bir dünya bırakmak adına bu çalışmaları tüm ekibimizle, tüm bakanlıklarımızla birlikte Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde ortaya koyacağız ve kararlı bir şekilde de bu adımlarımızı atmaya devam edeceğiz. Doğal korunan alanlarımızın sayısını, miktarını arttıracağız. Ülkemizi baştan başa yeşil ağlarla örmek adına 81 ilimizde şu an 500'e yakın millet bahçesiyle yeşil alanlarımızı arttıracağız. Özel çevre koruma bölgesi alanlarında, doğal sit alanlarında o güzelim doğamıza, çevremize, göllerimize zarar gelmeyecek şekliyle bu alanları koruyacağız ve geleceğimize emanet edeceğiz. Geleceğimiz, çocuklarımız emin olun bugünden çok daha iyi bir Dünya için hep birlikte, onlarla birlikte bu mücadeleye ortak olacağız. Eminiz ki onlar da bizden daha iyisini, daha güzelini yapacaklar. Doğayı koruyarak kalkınacağız. Bu da çok çok önemli. Kalkınmalıyız evet ama doğayı koruyarak kalkınacağız. O yüzden bu bilinci de tüm vatandaşlarımıza inşallah kazandırmak suretiyle el birliği içerisinde sözde değil, özde çevreci olarak doğayı koruyacak, çevreyi koruyacak, ağaçları koruyacak, bu manada yeşil alan miktarını arttıracak anlayışla ki medeniyetimiz de çevreye ve doğaya saygılı bir medeniyet. Atalarımız, ecdadımız gittiği, fethettiği her yerde emin olun bu hafta bunları hep aktarmaya çalıştık. Gittiği her yerde ağaçları, ormanları, oradaki kültürel değerleri korumaya gayret göstermişler. Fethettiği şehirlerde oranın kültürünü, doğasına hiçbir şekilde zarar vermeyecek şekilde emin olun süreci yürütmüşler. Biz de aynı anlayışla bir fidan dikmenin ne kadar önemli olduğunu, Peygamber Efendimizin müjdelediği İstanbul'u fetheden komutan ne güzel komutan, burayı fetheden asker ne güzel asker dediği anlayışla biz de doğamızı, çevremizi koruyacağız ve kimsenin çevremize, doğamıza zarar vermesine müsaade etmeyeceğiz ve milletimizle birlikte de bu hedeflerimizi gerçekleştirmeye gayret edeceğiz. Ben bu manada Dünya Çevre Günü'nü, yine Türkiye'mizin çevre haftasını gönülden kutluyorum. Bizlerin heyecanına ortak oldunuz, buraya teşrif ettiniz ve her birinize de ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bu etkinliği bu hafta boyunca tüm Türkiye'de inşallah farklı etkinliklerle kutluyor olacağız ve bunları da vatandaşlarımıza yansıtacağız. Sadece bu hafta değil, 365 gün bu farkındalıkla yaşamak istiyoruz. Ve bu manada da sizlerin destekleri çok çok önemli. Ben her birinize bu konuda ayrı ayrı tekrar teşekkür ediyorum. Tekrar hoş geldiniz diyorum. Sorular varsa şimdi sorulara geçelim. Buyurun. Buyurun.